Bakalım hayran mektubum var mı? Her şey için zarf, her şey için zarf. Sırf kağıt israfı. Boş, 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 boş. Şuna bak, soyadımı yazmaya zahmet bile buyurmamışlar. Ziya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin sen?
Bundan sonra hiçbir şeyin, hiç kimsenin sana bize zarar vermesine izin vermeyeceğim.
Kararını verdin yani.
Evet. Baştan beri haklıydın. Kalbimin sesini dinlemeliydim. Korkakça davrandım. Seni seviyorum Alanur. Seni düşündükçe bile kalbim patlıyor. Sen çekmediğin sürece bu eli benden kimse alamaz. Şu aranıp duran korkak ellerini tut. Bu evlere atla. Bu evleri de bunları da göğe bakalım.
Kavuşmamıza çok az kaldı güzelim.
Ne var anne?
Aslı geldi.
Ötmedin değil mi?
Barış, kız çok korkmuş. Neyin peşindeysen bırak oğlum, bak sonunda sana bir şey olacak.
Kes. Demek Aslı el arttırdı ha? O zaman biz de daha büyük oynarız. Bak şimdi beni iyi dinle.
Oğlum.
Benimle bu yolda yürümek istediğine, ne olursa olsun kararını değiştirmeyeceğine emin misin? Çünkü bak eğer sen gidersen ben burada durmam. Geri döndüğünde burada olmam ben. Ve benim kalbim bunu kaldırmaz Ziya.
Hayatımda hiç bu kadar emin olmamıştım. Yalnız bana biraz zaman ver. Bazı işleri yoluna koymam lazım. Çocuklarla da konuşayım. Bu elleri ömür boyu bırakmayacağım. Sana söz veriyorum.